Ee, Sayın TANTAN, sizin daha önceki demeçlerinizde de e, şöyle bir ifade var. Diyorsunuz ki özellikle İsrail sermayesinin Türkiye'de önemli sanayi kuruluşları ve limanları ele geçirme girişimini Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında atılan adımlar olarak değerlendiriyorsunuz. Ve diyorsunuz ki Kocaeli İstanbul hattında bir e, finans merkezi oluşturulmak isteniyor. Ben bunu efendim Merkez Bankası'nın İstanbul'a e, taşınmak istenmesini de eklemek istiyorum. E, bu konuyu biraz açmanızı istiyorum sizden.
E bu açık belirgin yerel yönetimler yasası çıkarken Kocaeli ve İstanbul ayrı bir yasa olarak çıktı yani.
Evet efendim.
Kocaeli ve İstanbul ayrı bir şey çıktı. Ee, İstanbul'un finans merkezi olması istendiği arzusu yasal altyapılarla beraber geliyor. Yani kendiliğinden gelmiyor. Ondan sonraki biliyorsunuz bir sürü ziyaretler, e, yani küresel sermaye buraya akıyor. Küresel sermaye dünyada tek bir devletin kontrolündedir. Bilgi ve küresel sermaye. Amerika'nın kontrolündedir. Bir takım gerçekleri bilmemiz lazım. Legal ve illegal anlamdaki hem illegal para hem legal para güçlü devletlerin kontrolündedir. Şimdi İsrail bunun neresindedir dediğiniz zaman İsrail de bunun beynindedir, yani tepesindedir. Niye? İsrail yüksek teknolojide aslında e, çoğu teknolojide Amerika'yı geçtiği ifade edilmektedir. Ama e, Amerika ile birlikte hareket ettiği için de bunu dillendirememektedir. Türkiye'de özelleştiriyoruz mantığı adı altında çok stratejik kurumları kendi bilgi deposu, kültür deposu bir yağma anlayışı içerisinde özelleşmiş. Fakat e, bu özelleştirmeden elde edilen gelirler bir çivi çakmamıştır topluma. Fakir bölgelere, toplumun, halkın ihtiyaç beklediği e, yerlere bir çivi dahi çakmamıştır. E, bunlar hepsi e, bir talan zihniyeti. E, özelleştiriyoruz işte şeyden yükten kurtuluyoruz derken işte devlete e, çok büyük yükler getiriyordu. Personel açısından büyük yükler getiriyor. E, biz bunları ödeyemiyoruz. Bütçemiz bunu karşılamıyor derken bir noktada personeli tasfiye ederken yeni yeni personeller alınıyor. Yeni yeni insanlar şeye alınıyor. E, ihtiyaçlarımız var diye alınıyor. Bir taraftan e, farklı şeyler söylerken bir taraftan da yalanlar ortaya çıkıyor. Şimdi yerel yönetimler açısından baktığınız zaman Kocaeli İstanbul hattı aslında ta Edirne'ye kadar gidiyor. Yani tek bir hat değil. Bir bütünü ifade ediyor. Şimdi yeni son çıkarılan e, yüz binlik haritalara baktığınız zaman bu hat Çanakkale'de içe alan e, bir yaklaşım içerisinde.
Evet efendim.
Yeniden düzenleniyor. Yeniden planlanıyor. Niye? Çünkü çıkarılmış olan, bu iktidar zamanında çıkarılmış olan yerel yönetimlerle ilgili yasalar ve genel anlamdaki yasalar, ceza adalet sistemi, hepsini bütün içerisine analiz ettiğinizde federatif sistemin altyapıları var.
Evet efendim.
Limanların ve e, stratejik kurumların e, küresel sermayenin emrine teslim edilmesi. Biz bunu e, kendi insanlarımıza veriyoruz derken kendi insanlarımız geçmişte de bu yapıldı. Sadece çok düşük sermayeyle orada e, çok az hisseyle isimleri önde tutulurken arkasındaki sermaye gücü yabancı sermaye belli. Ve bütün bilgi birikimimizle her şeyimize teslim oluyoruz. Ve ne oluyor? İçi boşaltılan bankalar biliniyor, çıkarttık ortaya. Suçların bir kısmı tevkif oldu. Ne yapıldı? T M S F ceza hukuku açısından mahkemelerin mahkum ettiği, mahkemeler mahkum etmiş. İnsanlara mal varlıklarını teslim ediyor. Bu ne biçim şeydir anlaşılır gibi değil. Yani hangi hukuka sığıyor belli değil. Yani o suçtan dolayı ceza alıyor. otuz sene, otuz sene, yirmi sene, on sene, bilmem kaç sene cezalar alıyor. Mal varlıklarını teslim ediyor. Bunun da hiçbir ifade, yani bunu ceza adaleti açısından bakıldığı zaman anlatabilecek hiçbir hukuki altyapısı ve düşüncesi yok. Böyle de yaklaşımlar var. Şimdi siz sermayenizi kimlikli hale getirmeniz için mücadele etmeniz gerekirken sermayenizi kimliksizleştiriyorsunuz. Niye yapıyorsunuz? Çünkü oradan besleniyorsunuz. Kimliksiz sermaye sizi ayakta tutuyor. Bu bir siyasi tercihiniz. Kayıt dışı ekonomiden şikayet ediyorsunuz. Yüzde altmış diyorsunuz. Kara para ekonomisinden şikayet ediyorsunuz. Kaçakçılık ekonomisinde kaçakçılığı önledik, hortumu önledik diyorsunuz. Doğru hortumu önlediniz. Yasal soygun var şimdi. Yani diyeceksin ki nasıl yasal soygun var? Herkes mutlu hayatından. Türkiye soyanlar, soyduranlar, herkes belli. Her zeminde belli. Artık ayyuka çıkmış vaziyette. İnsanlar fakirleşiyor, yoksullaşıyor. Sizin umurunuzda değil. Böyle bir e, anlayışta e, siyasi tercih olarak bunu e, kabul ettiğinize göre sizden bir şey beklememiz mümkün değil. Yani bugün koordinatörü atamanız benim açımdan e, beklenen bir olay, garipsenecek bir olay değil. Çünkü dünyada eşi olmayan bir şekilde bu iktidar yapması gereken tek hizmet olan temel kamu hizmeti, yani temel kamu hizmeti açısından yapacağı çok hizmet var. Hizmeti özelleştirdi. Yani güvenliği özelleştirdi. Bunu yapmadı mı? Yaptı. E, peki bu iktidardan başka ne bekleyeceksin? Güvenliği özelleştiren bir iktidardan beklenecek fazla bir şey yok.
Evet Sayın TANTAN.